Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Bugün Ramazan üçüncü günü, pazartesi günü. Hafta sonu gezdik, dolaştık. Yani gezdik dolaştık derken dinlendik. Böyle diyorum ki sanki beynimde böyle bir reset tuşu var ve o tuşa sanki bastılar. Beynim böyle boşaldı. O kadar iyi geldi ki anlatamam size. O kadar iyi geldi. Hatta giderken ablam bile ay işte biz kalmasak mı geri dönsek falan diye gitti. Dönerken diyor ki Nilgün gerçekten böyle işimiz gücümüz olmasa ben buradan hiç çıkmadan bir ay kalırım diyor. O kadar sevdi, o kadar hoşuna gitti. Ee, çok sevindim onların da böyle beğenerek güzel vakit geçirmesini. Uğur abi diyor ki ayaklarım geri geri gidiyor diyor. Ama tabii ki çalışmak da lazım dinlenmenin yanında. Artık şimdi beş gün altı gün Allah nasip ederse iş var. Ee, bugün günlerden pazartesi söyledim değil mi? İnşallah bugün de bu vlogu akşama sonlandırıp hemen yayınlamak istiyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün birkaç yere uğrayacağım. İnşallah vaktim olursa sizleri de birlikte götüreceğim. Ee, onun dışında Sami siparişlerimize başladı. Yine üzüm küpe, her zamanki gibi üzüm küpemiz yine geldi hafta sonu. Ee, bu arada biz cumartesi günü açmadık. Ee, tabii değil mi Sami? Cuma akşamı gittik.
Evet.
Evet, cuma akşamı gittik. Cumartesi pazar kamptaydık. Kampta da dün sabah da biraz böyle görüntüler çektim. Onları da böyle bu videonun belki başına koyarım. Kıyamıyorum onları silmeye. Çok güzel böyle huzurlu, sessiz videolarda. Onları da başa eklerim. Bu küpelerden Sami bana daha önce yaptı. Ama kulağımdan müşterim çok beğendiği için kıyamadım, verdim. Dedi ki benim vaktim yok, ne olur sizinkileri alayım dedi. Verdim, dezenfekte ettim, aldı. Sonra Sami bana kızdı, dedi ki bir daha sana yapmayacağım. Taktığım, sana yaptığım küpeleri hep satıyorsun dedi. Zorla bir tane daha yaptırdım şöyle. Barok inci koydurdum altına bu sefer. İsterseniz böyle yuvarlak küçük inci de konulabiliyor.
Ben bu sefer böyle biraz değişik olsun dedim. Büyük barok inci koydurdum. Hatta bu küpenin aynısından Aynur ablada da vardı. Çeka'ya geldim. Çok güzel bir pantolon ceket gelmiş. Şu elbise de güzel ama bunun boyu biraz kısa. Aynı pantolonun elbise ve ceketi. Çok güzel şeyler gelmiş ama şöyle titriyor ekran. Şu takımı çok beğendim. Böyle keten bir takım. Bahar için güzel olur diye düşünüyorum ama sizlerin de fikirlerinizi merak ediyorum. Güzel mi? Sizce alsam mı?
Bak. Mükremin yazıyor bak. Ne Mükremin değil lan?
Ne Mükremini? Meryem'im yazıyor.
Meryem'in bak Meryem Meryem bak Meryem'in. Bak.
Meryem görüyor musun? Bak sana yaptırıyorum bebeğim bak.
Bak.
Meryem'im yazıyor ama takacaksın bunu bak. Tamam mı? Ya bu böyle kolay görünüyor ama ben bunu bir kere elime aldım. Cart cart kıl destereyi kopardım.
Ha, Meryem'imi Mer yaptı.
İsim kolye olacak. Bizim küpeler bitti. Serdal abi, oruç nasıl gidiyor?
Harika, muhteşem.
Sürekli yiyecek şeyler düşünüyorsun değil mi?
Yemek işte.
Akşama Ceyda'ya ne yemek yapayım?
Kesin. Vallahi düşünüyorum. Yok akşamdan hallettim.
Tamam bu akşam... Tabii dün, dün akşamki menünüsü anlat.
Yemekten hallettim hallettim akşamdan.
Bize anlattığın gibi.
Ne?
Anlat önce onu bir.
Olmaz. Al, ay, hoşuna gidecek.
Anlat anlat. Fırına gittin. Fırına gittin. Anlat.
Fırına gittim.
Heh.
Hamurları açtım.
Heh. Ama vallahi şaka demiyoruz.
İçlerini doldurdum.
Evet. Buradaki fırına gidiyor.
Vallahi diyorum.
Alt kata hamurhaneye mi giriyorsun? Ne yapıyorsun?
Tabii tabii giriyorum aşağıya. Oh açıyorum mis gibi onlar.
E peki senin Serdal abi saçların uzun nasıl böyle sokuyorlar?
He?
Şapka veriyorlar mı?
Hayır canım bir şey olmaz. Ellemiyorum saçlarım dökülmez.
Tamam, ne yaptın sonra? İç malzemeni aldın.
Ondan sonra diziyorum onları böyle tıkır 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 tıkır. Tereyağlarını atıyorum içeri, kapatıyorum onları. Tak fırına.
Kayınvalidesine de yapmış.
Tabii yaptım yaptım. Ona da yaptım bir tane.
Ceyda ne dedi? Ay demiştir, ne şanslıyım.
He? Çok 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 şanslı. Kadıncağız olsun olsun.
<laughs> Bak bak kadıncağız nasıl nasıl.
Yok kadıncağızın kimsesi yok onun.
Bak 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 şu an kızıyorsun Ceyda'ya içinden ha.
Yalnız yaşıyor.
Vallahi kızıyorsun. Bu akşam ne var menüde? Bu akşam da söyle. Fikir olsun insanlara bak. Ramazan menüsü.
Bak yok biraz alakası yok. Yok yok mercimek çorba. Kuzu etli şey var.
Oo, akşama Serdal abideyiz.
Nohut var.
Tamam.
Pilav.
Peki akşamdan mı yaptın bunları?
Pilav.
Bugün mü yapacaksın?
Akşam dün akşamdan oldu onlar hazır. Bakla var. Bir de kuzu uykuluk aldım.
Bakla.
Onu ne yapacağım?
He, kızartacağım canım istedim ne bileyim.
Öyle güzel yemekler yapıyor ki vallahi bu adam İzmit'in bence şefi olmalıymış, yanlış olmuş yani.
Evet evet.
O kadar. Eşini asla yemek işini bırakmıyor. Öyle becerikli, öyle hevesli yani.
Hiç bırakmıyor. Hiç.
Şimdi bütün gün yemek programları izler.
Kesinlikle. Aynı Kesinlikle.
Aynı Sami'yim Serdal abi.
Evet, Sami de yapıyor.
Ne yapıyor?
Niye? Her şeyi yapıyor. Ben gördüm.
Yumurta. Yumurta kırıyor.
Hayır, ciğerden bir sefer şey yapıyor.
İnan, inan var ya.
Kıyma çektiriyor, ciğer kıyması.
Ha iyi çektirme, çektirdi ben yaptım.
Neler yapıyor? E, olsun.
Ne?
Onu,
Bir şey söyleyeceğim.
Kim yaptı?
onu yaptırtabilmek önemli.
Ha tamam pardon pardon geçen sefer sen yaptın.
Aa!
Serdal abi bir şey söyleyeceğim. Bir yumurta kırıyor. Yumurta kırdığında bile bütün aygaz yağ içinde.
<laughs> Yumurtayı aygaza kırıyor direkt.
Aygaza kırıyor. Direkt aygaz.
Direkt.
Bir de ne diyor biliyor musun?
Havayı kirletmiyorum ha.
Bak bir de ne diyor biliyor musun? Bir şey öğrenmiş bana böyle yapıyor. Bak şimdi yumurtayı alıyor değil mi?
Evet.
Şu kargoyu alayım şöyle bak. Yumurtayı alıyor. Aygazın kenarında kırıyor.
Kenara kırık elinde aç o numaraları var.
Aa vallahi beni sinir hastası yapacak.
Ben de çok sinirlenirim.
Ya sen onu kenarda şeyde tezgahın üstünde kırıp da kırsana.
Olmaz öyle. Tabii canım ya. İki yumurtayı birbirine vur kır.
Aa, orada aygazı da bir batırıyor. Annen siz kim sorsa Sami yumurta pişirdi.
Ah ah. Ondan sonra he, değil mi? Yumurta pişiriyor. Olsun yapıyor ya çocuk. Aferin koçum.
Ya bak şimdi illa onu illa onu savunacak. Görür.
Mutfağın ortasına kır.
Görürsün sen Ramazan bitince ben annemden getiririm börekleri çörekleri.
Ben getiririm abi.
O getirir bir sefer.
Hadi bakalım.
Şeyden ne ne fırın Asiye Asiye'den bana şey getirecek. Ekmek. Kara buğday mı?
Getireyim mi?
Kara buğday ekmeği.
Karabuğday ekmeği. Bizim köyümüzün e, karabuğday ekmeğini çok seviyor.
Güzel.
Onu getiriyoruz.
He.
Zaman geçmiyor. Vallahi böyle birbirimize sataşmasak zaman geçmiyor.
Diyorsun. Diyeyim ki Ömer amca göster bakayım nasıl yapıyor böyle yapıyor yumurta.
Ya git ya git ya. Ah arkadaşın geldi.
Al, he, olsa geldi. Helal olsun be.
Ha, Ramazan benim vloglarımı izliyor.
Aa, beni ellemedi.
Evet.
Maalesef.
Evet Ramazan ne aldın şimdi bize iftariyelik?
Oo, Ramazan neler alıyor?
İftarlıklarımızı aldık.
Ne aldın? Burada ne var iftarlık şimdi eşine ne götüreceksin?
Bakabilirsin.
Aa, sandviç ekmeği. Burada bir susamlı ekmek, çörek.
Tahinli çörek. Tahinli çörek.
Başka?
Elini bak bak bak.
Yufkamızı aldık, savurluk.
Oo.
Ramazan, Serdal abi gibi sen mi yapıyorsun yoksa evde de?
Yok, o kadar meziyetim yok benim. Ben sadece almasını beceriyorum.
E, yok. Alma kısmındasın. Tamam bak gördün mü örnek insan.
Ben alıyorum, evde yapılıyor.
Sen?
Ben kendi yapıyorum aman yavaş.
Yavaş.
Ben yapıyorum.
Sen kaçma bakalım kaçma.
He, nereye gidiyor? Nereye bakayım?
Mutlu Şirin.
Mutlu şirin diyor bak.
Mutlu Şirin e, şey obur Şirin. O Mutlu Şirin, o obur Şirin.
Evet.
Dükkanıma artık yeni şey yaptım ya dekor Serdal abi. Günde iki defa paspas yapıyor bak.
Vallahi temizlik nasıl?
Yine paspasımı yaptım ama şu yoldan çok pislik geliyor ya.
Temizlik aşkı.
Şu pasajın baksanıza yerlerine. Nasıl toz toprak her yer, yan tarafta inşaat var diye. O yüzden ekstra bir kirleniyor yani. Şaka bir yana. Ama çok hoşuma gidiyor böyle temiz dükkanı tekrar tekrar temizlemek çok güzel. Ama bu vitrini dağıttım mı bunları yerleştirmek. Ay inanılmaz sıkıcı ya. Böyle tek tek küçücük küçücük küçücük. Çok insanı böyle şey yapıyor. Sıkıyor. Şimdi dışarıyı bir kez daha sileceğim.
Çünkü kaç kere silsem ben siliyorum, sildiğim anda <laughs> görmüyorlar buradan geçenler. Hemen basa basa geçiyorlar. Şimdi yine ayak izleri oldu.
Efendim?
Şu sandalyeyi şuraya koyar mısın? Geçmesinler.
Dünya balığı. Nereye anne?
Şu iki sandalyenin arasından gir.
Burada mı?
Şuradan gir. Şimdi kamerayı el salla. Seçil merhaba de Seçil'e.
Ha güzel. Merhaba Seçil.
<laughs> O sana şeye yarışmaya çıktığında nasıl el salladı, sen de ona el salla.
<laughs> Burada. Burada. <laughs> Ha doğru doğru. <laughs>
Bugün Seçil Toş gelmedi.
Yatıyor kedisiyle.
Kedisiyle yatıyormuş bak. Yatmaz. Benim arkadaşım şimdi ne güzel yemekler yapıyordur var ya. Of, akşama şimdi döktürmüştür. İşleri bitirdi. Şimdi oh.
Daha bitmedi. Son bir tane daha var.
Yan gel Osman. Açmış tabii bilgisayarda. Ne izliyorsun şimdi?
İlk top iftarını izliyorum.
İlk top iftarı mı?
Aha.
O ne demek?
Eskiden top atıyorlardı da.
Ha, onları izliyorsun. Ha. Artık top atmıyorlar galiba değil mi? Hiç yıllardır duymadım. Şimdi bunu da sileceğim. Baksanıza sabah sildim, her yerde ürünler koy kaldır. Yine üzüm küpe. Şunu açar mısın Sami Bey? Bu üzüm küpeden de yok arkadaş, bana nasip olmadı ya. Bir kere yaptı, eve getirdi. Sakın dükkana getirme Nilgün bunu. Bak bunu sana yaptım dedi. Sonra ertesi gün kaç tane geldi Sami? Dört tane mi beş tane mi geldi?
Beş.
Beş tane geldi, dedi ki Nilgün sen onları yine bana ver dedi. Ben sana yine yaparım. <laughs> İşim hafiflesin dedi. Hadi yine onları götürdü. Heh, şöyle. Çok güzel üzüm küpeler ya. Bir de orijinal incilerden. Vallahi yani biz yapıyoruz diye demiyorum. Bir site iki bin dört yüze satıyor. Meryem bulmuş ya bir site Sami. Onda iki bin dört yüz.
Evet.
Bir sitede yedi yüze mi satıyordu? yedi yüz kırk mıydı?
yedi yüz kırk.
Öyle bir şey, hem de iki bin yirmi bir fiyatı. Aynı bu bizim küpelerin tıpatıpı. Bu da yüzüğü. Bu da çok şık ama. Ellerimde bakın nasıl kurumuş yine. Şöyle aydınlıkta göstereyim yüzüğünü, çok şık. Bir de ucu yapılıyor şimdi. İki tane de küpe, onlar makinede dönüyor arkada.
Gel. Birlikte selfie çekelim. Gel.
Hadi poz verin, ben de buradan ekran resmi alayım.
Instagram'a mı atacağız, YouTube'a mı?
Ama bana doğru dönün, duymuyor ki.
Görüyoruz işte, çekiliyoruz.
Instagram'a mı, YouTube'a mı?
He? Her tarafa, her tarafa.
Ona göre. Ona göre çevir.
Bak baba benle dalga geçiyor.
Ha.
Dikine ya da yatay yani.
Bir dakika.
Diki Instagram'sa dik dik yapalım şöyle.
Bu, oğlum. Dik mi yapacağız?
E, YouTube'sa?
Yatay.
Yatay.
Bak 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 öğrendi.
Böyle yapalım bir de.
Bize doğru da dönün suratlarınızı.
Poyrazlar'da iki gün çok şey vardı, rüzgar vardı. Demiştim ya size böyle ılık ılık rüzgar esiyor diye. Hatta şurası gözümün biraz şişmiş bile. Ve sürekli gözümün şuradan yaş geliyor. Sizin de olan var mı bugünlerde? Yani bu baharın etkisiyle polen oluyor değil mi sen bu dönemde de?
Evet.
Polenlerden mi bilmiyorum. Şuradan sürekli burası ıslanıyor gözümün. İki gündür. Dünden beri özellikle. Hatta şurası böyle hassaslaştı. Yanıyor gibi. Sanırım göz alerjimden. Tam çıkıyordum. Kumsal toka alacakmış da. Şeyden, Seçillerden toka alıyor. Ona geri döndüm. Geliyor şimdi onlar da. Sami de dükkanı kapatıyor. Bana çok güzel bir video geldi. Çok mutlu oldum. Ee, Gülşehri Medine kanalı. Hepiniz muhakkak çoğunuz biliyorsunuzdur. Ee, Mücella Hanım'dan WhatsApp'tan arada bir konuşuyoruz, görüşüyoruz. O güzel yerlerden bizlere de selam göndermiş. Şimdi videomun e, bu kısmına, yani bundan sonraki kısmına e, onu ekleyeceğim. Siz de izlersiniz. Çok mutlu oldum. Kendisine tekrar teşekkür ederim. O güzel topraklardan bana yolladığı için videoyu.
Evet, Medine'den Nilgünlük Hayatlar kanalına kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Sizi çok seviyoruz. Bütün vatanımıza, Türkiye'ye selam olsun.
Selam.
İzmit yine Fethiye Caddesi bu halde. Ee, bir tatlı alacağız. Annemlerde iftara gideceğiz. Şimdi Sami içeride tatlıyı aldık. Ödeme yapıyor. Buradan dediğim gibi direkt annemlere geçeceğiz. Vlogumu da sonlandırayım istiyorum ki yolda giderken edit yaparım. Hemen Allah nasip ederse bu akşam da izlersiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Güzel yorum yapan, beğenen herkesten Allah razı olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.